Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Trabzonspor'un yarın Malatya deplasmanında oynayacağı maçı değerlendireceğiz. Evet arkadaşlar, kadroları göstereyim, ondan sonra da ilk on biri değerlendireceğiz. Yani Trabzonspor ve Malatya'nın. Arkadaşlar aslında en sonki on bire yakın bir on bir çıkacaktır büyük ihtimalle. Ama arkadaşlar ben şöyle bir değişiklik bekliyorum Malatyaspor'un ilk on birinde arkadaşlar. Umut Bulut Göztepe maçında aslında biraz etkisiz gördüm onu. Onu oldu onu şey yapacaktır arkadaşlar. Yani sizi anlayacağız. Yani Umut'un yerine bir orta saha oyuncusu alıp forvet arkası. Yani size şöyle söyleyeyim. Tette forvet hattında oynayacak ve Umut Bulut yerine bir orta saha alıp forvet arkasına o orta sahayı kuracak. Koyacak. Biraz sert bir orta saha, sert bir dinamik bir orta saha kurmak isteyecektir Hamza Hamzaoğlu. Önce arkadaşlar hemen Trabzonspor kombinini göstereyim. Böyle çıkacaktır. Arkadaşlar Serkan sakattı, geçti. Ama arkadaşlar yani şu an hatta arkadaşlar sağ biraz kötüymüş sanırım. Gerçi son son yani son gün dün mü ne iyi, iyi haberi falan gelmiş arkadaşlar. Ama arkadaşlar bir iki günde sahanın imkan, iyi olması imkansız olduğu için arkadaşlar sahanın kötü olmasıyla beraber arkadaşlar Serkan Asan'ın yeniden sakatlanma ihtimali yüksek arkadaşlar. Yani doğru mu? Katılıyorsunuzdur herhalde. Örnek için ben Kamil Ahmet'i çıkarmayacağını düşünüyorum. Zaten en sonki maçta biraz iyi per- bir performans gösterdi açıkçası. Bu fazla değiştirmenin bir alemi yok. Neyse arkadaşlar, öncelikle Malatyaspor'la başlamak istiyorum. Yani her zaman ev sahibiyle başlarım. Arkadaşlar defansta değişiklik yapmayacaktır. Yani değiş özellikle zaten arkadaşlar Bülent Cevahir bildiğiniz üzere Kerem Efes sakat arkadaşlar. Bülent Cevahir'i oynatacaktır. Başka yerine oynatma ihtimali yok. Çünkü arkadaşlar orada oynatacak futbolcu yok arkadaşlar. Varsa birazcık altyapıdan anlarsınız siz. Ben Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yani takımın nasıl oynayacaklarına gelirsek arkadaşlar. Arkadaşlar özellikle nasıl desem kontra atak futbolunu özellikle Tette'de olduğunu düşünürsek kontra atak futbolunu çok iyi oynayan bir takım arkadaşlar. Özellikle arkadaşlar Mallan diye bir tane orta sahada gerçekten inanılmaz bir orta sahaya. Yani arkadaşlar dört numaralı formasıyla arkadaşlar hatırlıyorsunuz ilk golü. Uzaktan bir şut çekti arkadaşlar. Gerçi kalecinin üstüne gitti. Orası ayrı konu ama aya pozisyon takipçiliği. Tette'de de aynısı var gerçi ama pozisyon takipçiliği çok iyi bir futbolcu arkadaşlar. Mallan ve Tette'ye özellikle dikkat etmemiz lazım. Aya ben Umut Bulut keseceğini düşünüyorum da arkadaşlar. Şimdi ben oraya kimi koyacağını kestiremediğim için yani Göztepe maçın kadrosunda aynısını yaptım arkadaşlar. Yani ben kimi oynayacağım pek fazla kestiremediğim için. Ama arkadaşlar Umut Bulut yerine bir orta saha alırsa Tette'yi forvete çekecek zaten. Ne söyledim zaten onları.
Kontra atak futbolunda arkadaşlar zaten kontra atak uzun toplu oluyor biliyorsunuz. Ama arkadaşlar yani ben Trabzonspor'u şu kadarcık tanıyorsam bir veya iki gol attıktan sonra arkadaşlar geri çekilir yani. Bu sene ezberlediğimiz bir yani Trabzonspor var gerçekten. Mesela Trabzonspor nasıl oynayacağını, Trabzonspor ilkten topa sahip olacaktır. Yani ilk golünü falan at, atana kadar en azından. Mesela böyle yoklayacaktır. Ben artık atar mıyım atamaz mıyım diye yoklayacaktır. Ama arkadaşlar size şu puan tablosu ilgili bir tane bilgi vereyim. Biliyorsunuz derbi Galatasaray aldı. Gerçi hakeme ne kadar sövseler de. Alanya Spor da yani arkadaşlar biz beşinci lige kadar düştük arkadaşlar. Arkadaşlar eğer Trabzon Gaziantep maçını yenip de Alanyaspor ve Fenerbahçe o hafta da kazanırsa bizim Alanya ve Fenerbahçe'yi yenmemiz kesinlikle lazım arkadaşlar. Bizim o maçta bir yarım puan kaybetmemiz lazım olmadığımız anlaşılır arkadaşlar. Neyse arkadaşlar video kaç dakika oldu? dört dakikaya doğru gidiyor. Evet arkadaşlar şöyle bir bilgi daha verecektim size. Bildiğiniz üzere sağ kötü ya arkadaşlar. Ama için bu maçta yani ne kadar istemesek de küçük sakatlıklara yol açabilir arkadaşlar. Gerçekten. Ondan sonra arkadaşlar aslında size şöyle bir tahmin vereyim. Umut Bulut yerine hatta ben Ahmet Yıldız'ın oynayacağını düşünüyorum. Ahmet Yıldız oynayacağını düşünüyorum. Ama arkadaşlar hücum futbolunu biraz iyi yaptı açıkçası ne anlatıyorum Göztepe maçında. Gerçi ne kadar Umut Bulut pozisyonu içinde olmasa da iyi yaptığı için arkadaşlar ben yani kadroyu bozmayacaktır veya Umut yerine Ahmet Yıldız'ı bekliyorum ben yani arkadaşlar. Haberiniz olsun diyorum arkadaşlar. Evet Trabzonspor gol attıkta defans çekecek demiştik zaten arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir bilgi daha vermek istiyorum size. Alanya'ya Gazi Alanya, Alanya ve Fener'i yenmemiz lazım demiştim ya arkadaşlar. Onları yenmemiz lazım arkadaşlar. Yarım puan kaybına bile tahammülümüz yok demiştim zaten. Eğer ama ben hakikaten Fenerbahçe'yi yenemezsek var ya ben yuh derim, pes derim, başka bir şey demem. Hele arkadaşlar o kadar kazma bir forveti varken, o Samatta kadar kazması varken arkadaşlar benim gönlümden geçen şey arkadaşlar o maçta beraberlikti arkadaşlar. İkisinin puan kaybetmesini istiyordum ben. Ama arkadaşlar hakem oralı olmadı. Ha, gerçi gol olsa gol olsaydı orası ayrı bir konu ama arkadaşlar yani o Serdar Aziz'e de Fenerbahçe bayağı sövüyor arkadaşlar. Adam orada yani adam orada top hareketlenmese yani olsa ne olacaktı arkadaşlar. Yani vallahi ya o Serdar Aziz vallahi ne diyeyim ben ya. Gerçi Ozan Tufan da offside diyorlar ama gerçi değişen bir şey yok yani arkadaşlar. Şimdi neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Cuma günü görüşürüz o zaman arkadaşlar. Yok lan cuma değil. Salı günü görüşürüz arkadaşlar. Ondan sonra da Gaziantep videosu, Gaziantep Futbol Kulübü ile oynayacağımız maç için de Cuma günü görüşeceğiz zaten arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.